Hoş geldin.
Hoş bulduk başkanım, merhaba.
Merhaba, gel bakalım.
Turgutlu Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'nde görev yapan Filiz Gölmez, Atatürk Parkı'nda rutin temizlik çalışmalarını gerçekleştirdiği sırada, bir bankın üzerinde çanta olduğunu fark etti. Gölmez, kırk bin lira değerinde nakit ve evrak bulunan cüzdanın sahibine ulaşılması için Zabıta Müdürlüğü'ne bilgi verdi. Kısa sürede, paranın sahibi olan vatandaş Zabıta Müdürlüğü'ne başvurdu. Yapılan incelemeler sonucunda, paranın sahibi doğrulandı ve kırk bin lira ve evraklar sahibine teslim edildi. Filiz Gölmez'in bu örnek davranışı, Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın tarafından takdirle karşılandı. Başkan Çetin Akın, Başkan Yardımcısı Evren Erbaş ile birlikte Gölmez'i makamında kabul ederek, duyarlı davranışından dolayı kendisine teşekkür ederek hediye takdiminde bulundu.
Pasaport vardı, kimlik vardı, ehliyet vardı.
Helal olsun sana. Bizim de gururumuz oldu.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, böyle dürüst personelle çalışmak bizleri de çok mutlu ediyor, onur ediyor.
Sizinle çalışmak ben de çok gurur duyuyorum. Hepinizle.
Çok teşekkür ederiz.
Efendim ben size de teşekkür ediyorum. Böyle personellerimizle iyi diyaloglar halinde olduğunuz için.
Evet.
Ee, gerçekten duygulandım. Daha önce de bir fen işlerindeki arkadaşımız böyle bir olay yaşamıştı. Ee, biz insanların ahlaklı olması, dürüst olması ve alın teriyle evlerine ekmek götürmesi için mücadele ediyoruz. Sen de bizim personelimiz olarak e, böyle bir olayı yaşadın. E, bizi de gururlandırdın. E, biz de sana küçük bir e, hediye vermek istiyoruz.